Beşiktaş transfere kırk milyon euronun üzerinde bir para harcadı. Gelecek sezon içinde yetmiş beş milyon euroluk bir taahhüdün altına girildi. Dikilitaş projesinden iki yüz milyon euro gelecek olmasaydı siyah beyazlılara bu yaz transfer döneminde yeni Elan Ricardo ve Ken Nyoro'lar alınacaktı. Ancak proje sayesinde Serdal Adalı transferde ayağını gazdan çekmedi. T V D E olmayınca kibar kibar sordu Göztepe maçından sonra Sergen Yalçın, paralar havaya atılmış diyemedi. T V D E söylediği gibi nalına mıhına vuramadı. Kibar kibar birkaç soru sordu. Kadro mühendisliği nasıl yapılmış, transferleri kim, nasıl yapmış, konuşulacak birçok şey var. Önce kendi içimizde bu problemleri çözmemiz lazım ki, sahaya sağlıklı ve sağlam bir kadro çıkaralım. Pek çok M E V K I I D E soru işareti Yıldız üçüncü sağ bek Svensson'la neden sözleşme yenilendi? Yıldız kadro dışı kaldığı için aylardır oynamayan Djalo neden alındı? Yıldız Taylan Bulut'a altı milyon euroyu kim verdirdi? Yıldız Orkun Kökçü'nün rotasyonu neden boş bırakıldı? Yıldız bir tane bile sol bek nasıl alınmaz? Yıldız Serni, Cengiz, Rashica varken Jota Silva'yı neden aldık?